Merhabalar Egeyön T V izleyicileri. Bugün yine GRI Sigorta'dayız ve GRI Sigorta müdürleriyle röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugün yanımızda GRI Sigorta Teknik Grup Müdürü Ayşe Mermer var. Merhaba, hoş geldiniz Ayşe Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Biz de iyiyiz. Çok teşekkürler. Ee, öncelikle kendinizi tanıtabilir misiniz bize? Ayşe Mermer kimdir?
Tabii ki. Ee, sigortacılık sektöründe uzun yıllardır çalışmaya devam ediyorum. Ama GRI Sigorta'da yeni çalışmaya başladım. Bu da yeni bir e, şirketin oluşumunda bulunmak, yeni olan her şeyi oluşturabilmek, katkıda bulunmak gerçekten insana büyük bir mutluluk ve gurur veriyor. Bir şeyi başarmış olmanın verdiği gururu yaşıyorsunuz. Bu da çok güzel bir duygu gerçekten.
Çok teşekkürler. Ee, size birkaç sorumuz olacak. Ee, ilk sorum e, zorunlu deprem sigortası ile ilgili.
Tabii ki.
Öncelikle e, bizi DASK anlatır mısınız? DASK nedir e, ve e, DASK yaptırmanın önemi sizce nedir?
Evet, e, insanlar var olduğundan beri ortaya çıkacak tehlikelere karşı kendilerini güvence altına almak istemişlerdir. Bu tehlikelerde eğer birden çok kişiyi ilgilendiriyorsa ortaya çıkan risk veya tehlike, e, genel riziko diyoruz biz buna. Deprem de bu genel rizikoya örnek teşkil eden en büyük olgudur aslında. Ülkemizde maalesef uzmanlarımızın söylediği gibi, bildiğimiz gibi ciddi bir deprem kuşağında yaşadığı için deprem riskiyle de karşı karşıyadır. Nitekim bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yaşanan Marmara depreminden sonra gerçekten çok büyük can kayıpları ve ardından tabii ki maddi kayıplar yaşanmıştır. Bu noktadan sonra hareketle kamu erki, kanun koyucu iki bin bir yılında zorunlu deprem sigortası uygulamasını getirmiştir. DASK adını verdiğimiz Doğal Afetler Sigortaları Kurumu kelimesinin baş harflerinden oluşan zorunlu deprem sigortasını uygulamaya almıştır.
Teşekkür ediyorum. Peki hangi binalar e, DASK ile teminat altına alınabilir?
Ee, hangi binalar derken şöyle ifade edelim onu, hangi binaların dışındaki kalan binalar diyelim. Yani DASK yapılmayacak, kapsam dışında kalan binalar, kamu binaları, e, köylerin yerleşim alanları ve köylülerin mezralarda bu civarlarda yaptıkları binalar, e, tamamı ticari ve sınai rizikolar olan bu işle iştigal eden binalar, yine herhangi bir mühendislik projesi olmayan, bu şekilde yapılmamış binalar, e, bir tadilat esnasında tadilat yapılırken dayanıklılığı e, zayıflatılmış binalar veya bir tadilat yapılırken e, uygulamaya, yönetmeliğe uygun olarak yapılmayan tadilatların olduğu binalar ile e, kamu kurumları tarafından yıkılmaya ayrılmış, metruk, harap, içinde oturulmayan binaların dışında kalan Bütün sivil binalar DASK'ın kapsamının içerisinde yer almaktadır.
Hı hı. Hı Çok teşekkürler. Peki e, bu e, DASK'ın geçerlilik süresi nedir?
DASK poliçelerinin süresi, ki biz buna vade diyoruz, başlangıç ve bitiş tarihleri bir yıldır. Ama o vade bitiminde mutlaka DASK poliçesinin yenilenmesi gerekmektedir.
Anladım. Peki e, size bir diğer sorum. E, apartmanlarda birçok ortak alan var. E, peki bu ortak alanlar DASK ile teminat altına alınabiliyor mu?
Evet. Evet, siz bir apartman dairesinin maliki, orada oturan kişi olarak dairenize DASK poliçesi yaptırdığınız zaman oturduğunuz apartmanın ortak alanları da bu poliçe kapsamında deprem riskine karşı teminat altına alınmaktadır. Ortak alanlardan kasıt işte bacalar, istinat duvarları, asansörler, merdivenler, çatı gibi ortak alanlar da DASK poliçesi kapsamında teminata alınmaktadır.
Teşekkürler e, cevabınız için. Bir diğer sorum da e, konut sigortaları içinde deprem ve yer kayması gibi e, ek teminatlar olduğunu biliyoruz.
Evet. Evet.
E, bunu göze alarak deprem durumunda e, DASK yerine konut sigortası e, yaptırmak yeterli midir?
Hayır, ikisinin de görevleri farklı teminatları vardır. DASK'la yaptırdığınız zorunlu deprem sigortasındaki teminat limiti ni aşan bir binada oturuyorsanız, yani binanın değeri DASK poliçelerinde belirlenen limiti aşan bir değerdeyse DASK'ın limitinden artan kısmı konut poliçesinde ihtiyari deprem olarak teminatı aldırabilirsiniz. Yer kayması riski ise deprem teminatına bağlı olarak verilen yer kayması riskidir.
Hı hı.
Ee, ama deprem olmaksızın da ben yer kayması riskini teminat altına aldırmak istiyorum diyorsanız o zaman ayrıca bir yer kayması teminatını ek teminat, ek prim ödeyerek poliçe kapsamınıza, konut poliçenize dahil ettirmeniz gerekiyor.
Anladım. E, son bir e, sorum da izleyicilerimiz ve okuyucularımıza e, deprem karşısında e, sigortalanmanın önemini anlatabilir misiniz? Yani bununla ilgili bir mesajınız olur mu?
Evet, tabii ki. Ee, başlangıçta da söylediğim gibi insanların bu tehlikeye karşı kendilerini güvence altına almaları kaçınılmaz bir ihtiyaçtır. Gerçekten DASK poliçelerini yaptırmalarını öneriyoruz ve vade bitimlerinde yenilemelerini öneriyoruz. Olası depremin ne zaman geleceğini hiç kimse bilemiyor. Bilim adamlarımız aşağı yukarı tahminlerde bulunabiliyorlar ama kesin bir zamanlama sizin de bildiğiniz gibi maalesef öngörülemiyor. Bu yüzden de bu tehlike altında bir deprem kuşağında yaşamış olmamızın verdiği riskten hareketle DASK poliçelerinin önemi gerçekten e, ön plana çıkmaktadır ve yapılması gerekliliğini düşünüyorum. Zorunlu bir poliçedir zaten. Kaldı ki İzmir'de otuz Ekim iki bin yirmi bir'de çok üzücü bir deprem hadisesi yaşandı. Bunların tekrar etmemesini tabii ki diliyoruz ama otuz Ekim'de İzmir'de yaşanan depremin sonucunda DASK kurumunun Binaları zarar görenlere ödeme yaptığını da hepimiz biliyoruz. Yazılı ve görsel basında da izledik bunları zaten. Temennimiz olmaması ama olursa ne olur dememek için tedbiri almamız gerekiyor.
Anladım. Ek bir soru sormak istiyorum burada. Ee, İzmir'de e, otuz Ekim depremi öncesinde e, sigortalanma oranı nasıldı ve şu an e, nasıl?
E, sigorta şirketi çalışanı olarak otuz Ekim iki bin yirmi depreminden sonra DASK poliçelerimizde ciddi bir artış olduğunu söyleyebilirim.
Çok teşekkürler cevaplarınız için. E, bugün e, GRI Sigorta Teknik Grup Müdürü e, Ayşe Mermer'le birlikteydik. E, sorularımızı sorduk, cevaplarımızı aldık. Kendisine cevaplar için çok teşekkür ediyoruz. Katıldığınız için çok sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
E, iyi günler diliyoruz, iyi çalışmalar diliyoruz size.
Teşekkürler.